Merhaba arkadaşlar, şimdi size Big Bang Pegasus F D'nin tanıtımını yapacağım. Big Bang Pegasus, öncelikle kutusu. Burada özellikleri falan yazıyor. Neyse biz Beyblade'e dönelim. İlk önce olarak tüm parçalarını bir gösterelim size. Sıra sıra. Big Bang Pegasus'un tüm parçaları. F D, Big Bang ve Pegasus. Şimdi öncelikle enerji halkası Big Bang, pardon Pegasus üç, ön yüz Pegasus üç ve birleşim tekerine, yani demir parçalarına gelelim. üç parçadan oluşuyor birleşim tekeri. Birincisi mavi parça, mod değiştirebiliyor bununla. İkincisi demir mavi parça ve üçüncüsü de işte bu parça. Bunlarla mod değiştirebiliyor. Ve en son olarak dört D bottoms. En alt kısmındaki parçalar. İşte bu parçalara da Big Bang Pegasus mod değiştirebiliyor. F D. Şimdi Pegasus'un şu kenarındaki yerleri belki görürsünüz. Şurası şimdi neyse görünmeyecek sanırım. Şu açılan yerler, bak iteceğim şimdi. İşte neyse geçelim. O parçalarla mod değiştirebiliyor. Diyelim savaş anında gücü tükendi ve o parçalar açılıyor. Bu sırada direnç moduna denk geliyor. Ve şur-, şuradaki kü-, küçük parça dışarı çıkıyor. Ve böyle de direnç yapıp Pile Driver modunda rakibine karşı atak yapabiliyor. Neyse biz şimdi birleştirelim. Öncelikle birleşim tekerleğini, pardon, önce modları gösterelim bence. Birinci modu demirlerle ilgili Big Bang Pegasus'la. Birincisi m-, plastik mavi parça. Bir şu şekilde görürsünüz yandan. Bir de gördüğünüz gibi şu küçük ye-, yerler var. Oraya göre mod değiştiriyor.
Ve diğer modunda da bu şekilde görürsünüz. Gelelim bunun mod değişimine. Bu sefer bu şekilde gördüğünüz gibi şu en alttaki küçük parça. Bakın. Ve tekrar çeviriyorum. Şu, bak şu şekilde çevireceğim arkadaşlar. Ve bu sefer de bu şekilde görürsünüz. Yani sağdan sola kaydı. Evet, parçalarını birleştirelim. Şurayı gösterebilirsem göstereceğim size. Bakın, ucu dışarı çıktı. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Bakın. Gördüğünüz gibi kenarlarından çekince ucu açılıyor. Birleştiriyorum Big Bang Pegasus'ı. Hop. E, bu arada Big Bang Pegasus'un yapıştırmaları da vardır. İşte bunlar. Şimdi bir test vakti. Big Bang Pegasus ve onun karşısına Beyblade'lerimden Cosmic Pegasus'u çıkartacağım. Big Bang Pegasus'un Hasbro versiyonu. Şimdi hazırlıyorum iki Beyblade'i de. Hmm. Evet.
Doğrusu kamerayı tek elle çektiğim için biraz zor oluyor. Kötü olmuş olabilir yani. Çekimim, özür dilerim. Şimdi şöyle diyeyim. Aslında ben birkaç da tane yaptığım maçlarda Cosmic Pegasus da yenebiliyor ama bu sefer hangisi yenecek bilmiyorum. Göreceğiz beraber. Uh-oh. Big Bang Pegasus saldırıyor. Evet. İlk roundu Big Bang Pegasus kazandı. Devam ediyor. Big Bang Pegasus Cosmic Pegasus mücadelesi. Ve tekrar ikinci roundu da Big Bang Pegasus kazandı. Kazanan Big Bang Pegasus F D. Cosmic Pegasus'u ben biraz güçlendirmiştim arkadaşlar. Normal parçaları değil bunlar. Normal parçalarını göstereyim. Belki almak istersiniz. Size tavsiyede de bulunacağım. Hmm. Sanırım bir parçası, ha, buldum. Evet. Diğer parçaları normalde Cosmic Pegasus'un bu parçalar. Ama size eğer almak isterseniz Cosmic Pegasus pek tavsiye etmiyorum. Alırsanız da şu parçasını takmayın çünkü çok iyi değil. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum.